Şimdi nabzına baktık şah damarından olmadığını gördük. Arkasından hemen kalp masajı için iman tahtasının üzerine el ayağımızın ortasını koyarak iki diğer elimizi üzerine kenetleyerek ne yapıyoruz? Kalp masajına başlıyoruz. otuz defa baskı uygulamak yeterli olacaktır şimdilik. Nasıl? beş santimetre çöktürecek kadar. Bu da kalp yaklaşık göğsün bir bölü üç kısmını çöktürmek demektir. otuz defa yaptım. Arkasından ağzın içinde bir şey var mı yok mu diye hava yolunu kontrol edeyim. Bir şey varsa, görünüyorsa eğer alabilirim. Hava yolu için ne yapıyorum? Baş geriye, çene yukarıya pozisyonunu veriyorum. Bu şekilde dil hava yolunu tıkamayacaktır. Solunumu da yoksa şimdi artık iki tane nefes verebilirim hastaya. Hastanın oksijenlenmesini sağlamış olacağım. Hemen bıraktım, geriye çıktı verdiğim soluk. İkinci soluğu arkasından göğsümü iyice derin nefes alarak verdim. Ve hiç ara vermeden yine otuz tane kalp masajına devam ettim. Bu döngü otuza otuz kalp masajı iki solunum olacak şekilde iki dakika devam eder. yüz yüz yirmi bası olacak şekilde uygulama yapıyorum. otuza iki, otuza iki devam ediyorum. Kontrolümü sağlayacağım. Nabız kontrolümü iki dakika sonra yapacağım.
Evet, ilk yardım her zaman için gerekli. Sadece afet durumlarında değil, normal günlük yaşantımızda da hepimizin başına gelebilecek olaylardan dolayı herkesin ilk yardım bilmesi lazım ve ilk yardım hayat kurtarır. İlk müdahaleyi yapanlar anlaşılmış ki yanımızdaki vatandaşlar. Profesyonel ekiplerin gelmesi zaman alacaktır. Ambulansların ortalama geliş süresi yedi sekiz dakikayı almakta. Kalp ve beyin e, hasar alması da, özellikle beynin hücrelerinin hasar alması ilk dört dakikada başlıyor. altı dakikada bu hasar artmaya başladıktan sonra on dakikada tamamlanıyor. Doğal olarak buradan nereye varmış oluyoruz? Anlıyoruz ki ambulans ya da profesyonel ekipler gelene kadar önce size yardım edebilecek kişiler yanınızdaki kişiler olmalı. Öncelikle solunum, dolaşım kontrol etmeyi bilmek lazım. Öncelikle bilinç kontrolünü yapabilmeliyiz. Seslendiğimizde bize cevap veriyor mu, vermiyor mu kontrol etmeli. Dokunduğumuzda yine cevap veriyor mu, vermiyor mu? Ağrılı uyaran verdik, yine cevap vermiyorsa eğer hemen ne yapmalıyız? yüz on ikiyi acil sistemi aktive etmeliyiz veya çevremizdeki bir kişiyi aktive etmesini söylemeliyiz. Hemen bunun arkasına çok önemli manevralar var, hayat kurtarıcı. Nedir bunlar? Her şeyden önce e, kalbin olup olmadığını kontrol edebilmek. Edemiyorsanız solunum var mı yok mu kontrol edebilmek, bakabilmek, yanıtsızlığı değerlendirebilmek. Bütün bunların sonucunda yapmamız gereken nedir? Kalp masajına hızlı ve erken başlamak.
Erken başladığınız zaman ambulans gelene kadar ne yapıyorsunuz? Kalbin dolaşımını sağladığınız için oksijenlenmeyi devam ettiriyorsunuz. Başka, erken başladığınız için beyin ölümünü engellemiş veya en aza indirmiş oluyorsunuz. Sakat kalmaları azaltmış oluyorsunuz. Hemen arkasından solunum da değerlendirilmesi lazım. Solunum değerlendirilirken şöyle bir yanlış uygulama var. Nedense herkes dilin geriye doğru kaçtığını düşündüğü için böyle bir yerleşmiş uygulama var. Dil geriye kaçmış olduğunu düşündüğü için hemen dili dışarıya çekip çıkarmak istiyor ya da görmek istiyor bir an önce. Bu nedenle elini ağzına sokuyor hastanın. Tabii bütün bunlardan sonra ya da ağzına kaşık sokmaya çalışıyor, bir şey ilerletmeye çalışıyor. Bu nedenle zarar veriyoruz hastaya. Dişi kırılabiliyor, damağı yaralanabiliyor, iç kısımlardaki soluk sistemi yaralanabiliyor. Oysa olması gereken bir pozisyon var ve bu pozisyon da kalp masajı kadar hayat kurtarıcı. Nedir bu pozisyon? Bu pozisyon baş geriye, çene yukarıya pozisyonu. Baş geriye, çene yukarıya pozisyon verdiğinizde dil zaten dil kökü yukarıya doğru kalkacağı için e, soluk yolunu tıkamayacaktır. Bu çok önemli ve hayat kurtarıcı bir pozisyon. Bunun arkasından hastaya koma pozisyonu dediğimiz iyileşme pozisyonu, derlenme pozisyonu olarak da isimlendirilebiliyor. Bu pozisyon verilmeli. Bu pozisyonu neden veriyoruz? Çünkü sırt üstü kalan hasta kustuğu zaman, salya salgısını kontrol edemediği zaman ne olacaktır? Soluk yoluna bu kusmuk parçaları kaçacaktır ve soluk yolu bundan tıkanacaktır, zarar görecek. Bu nedenle bu pozisyonu hastaya koma pozisyonu dediğimiz pozisyonu vererek ambulansın gelmesini bekleyeceğiz. Kanama kontrolü. Özellikle kanamalarda üzerine baskı uygulandıktan sonra tüm kanamaların üstüne baskı uygulanmak gere- uygulamak gerekiyor. Uygulandıktan sonra ne yapıyoruz biz? Açıyoruz acaba durdu mu diye. Bu çok hatalı bir işlem. Ne yapmak lazım? Üzerine baskı uygulayıp kalbin üst tarafına doğru kaldırdıktan sonra e, baskı uyguladığımız bir bez parçası kanlandıysa, çok kan olduysa hiç üzerinden kaldırmadan yeni bir bez parçasıyla tekrar bir baskı uygulamak lazım.
Hasta size yanıt vermediği için hızlıca kalp masajına başlamak gerekli. Göğsün tam ortasına el ayamızı koyacak. Evet, el ayamızı koyarak üzerine diğer elimizi kenetliyoruz. Hiç kıpırdamadan, yer değiştirmeden kollar doksan derece olacak şekilde baskı uyguluyoruz. Ve arkasından baş çene pozisyonu verip solunumu kontrol ediyoruz. Ve hemen arkasından iki, solunum olmadığı için iki nefes verip hastanın oksijenlenmesini sağlıyoruz. iki dakika dolduktan sonra şah damarından nabız bakarız. Nabız gelmişse hastaya ambulans gelene kadar koma pozisyonunda bekletebilir. Bana doğru olan kolunu yukarıya doğru çeviriyorum, uzatıyorum. Diğer elini yanağının üzerine koyuyorum ve üstteki bacağını hafifçe kıvırıyorum.
Bir elim kalçadan tutarken diğer elim omuzdan tutarak hastayı çeviriyorum. Bu sırada solunumunun üstteki kıvrık eli solunumu desteklemiş oluyor. Baş geriye, çene yukarıya pozisyonunu almış oluyor. Solunumunu kontrol ederek ambulansın gelmesini bekliyorum.